Değerli öğrenciler, hepinize merhaba. Ehliyet sınavı sürecinde sizlere faydalı olmak için uğraşıyoruz. YouTube dışında Instagram'dan da çok güzel dönüşlerimiz var. Uğur Ersoy arkadaşımız çok sağ olun hocam, sizin sayenizde geçtim. Çok mutluyum. Yayınlarsanız sevinirim demiş. Uğur Bey'i buradan tebrik edelim. Aldığı puan ile bizleri gerçekten çok sevindirdi. Çok mutlu etti. seksen sekiz puan alarak sınavını tamamladı. Şimdi arkadaşlar kırk dört tane soru çözeceğiz. Ee, bu kırk dört sorunun içerisinden en fazla dört tane yanlışınız olmalı. Eğer daha fazla ise daha fazla soru çözmeniz gerektiğini hatırlatıyorum ve hemen sorulara başlıyorum. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğinin önlemi açısından olumlu bir davranıştır? Uygun viteste seyredilmesi, araca aşırı yük ve yolcu alınması, aracın gereksiz yere rolantide çalıştırılması, aracın normalden düşük motor devriyle sürülmesi. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır. Çevreye en zararlı karayolu ulaşımı, e, araçlardır. Şimdi önlemede olumluluk arayacaksın. B şıkkında olumsuzluk var. Aşırı yük yolcu diyor. Ceyhan şıkkında gereksiz rolanti, Denizli'de uygun devirde olmayış ama A şıkkı uygun viteste seyredilmesi olumlu cevap olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu soruyu açıklayacağız. D bir sınıfı sürücü belgesiyle aşağıdakilerden hangisi kullanılamaz? Minibüs, motosiklet, lastik tekerlekli traktör, A T V. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı motosiklet olacaktır. Şimdi beni dikkatli dinle. D bir sınıfı minibüstü, yaş yirmi birde. D bir sınıfının kapsamını, e, ehliyet sınavında sorabilirler arkadaşlar. M sınıfı olacak, B sınıfı B bir, F sınıflarıdır. Yani, e, motorlu bisiklet, otomobil, kamyonet, lastik tekerlekli traktör, dört tekerlekli motosiklet yani A T V kapsamına girecektir. Diğer sorumuzdayız. Işıklı trafik işaretçi yazısına yanan hangi ışık ikaz anlamında olup bu yerin, bak kırmızıyla yazdım, yavaş ve dikkatli geçilmesi gerektiğini bildirir. Kırmızı oklu ışık, yaya figürlü yeşil ışık, fasılalı olarak yanıp sönen sarı ışık, fasılalı olarak yanıp sönen kırmızı ışık. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bu ışık uyarı anlamındadır. Anahtar kelime yavaş ve dikkatli geçilmesi olacaktır. Dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda kirli yakıt kullanılmasının bir sonucudur? Motor rolanti devrinin yüksek olması, yağlama sisteminin görev yapamaması, motorun düzensiz ve tekleyerek çalışması, marş yapıldığında marş motorunun yavaş dönmesi.
Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı. Bak, araçta kirli yakıt varsa motor düzensiz ve tekleyerek çalışacaktır. beşteyiz. Aşağıdakilerden hangisi kavrama debriyaj sisteminin görevidir? Motorun hareketini supaplara iletmek veya kesmek, motorun hareketini alternatöre iletmek veya kesmek, motorun hareketini vites kutusuna iletmek veya kesmek, motorun hareketini marş motoruna iletmek veya kesmek. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, motorun hareketini vites kutusuna iletmek veya kesmek e, olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu soruyu biraz açıklayacağım. Bayılan bir kazazedenin kusması varsa hangi pozisyonda tutulmalıdır? Baş geride yere oturuş, sırt üstü yatış, dik oturuş, yan yatış. Burada senin dikkat etmen gereken kusması kelimesi arkadaşlar. Kusma varsa denizli şıkkı yan yatış olacaktır. Şimdi bayılma neydi? Beynin oksijensiz yani kansız kalması nedeniyle geçici bilinç kaybıydı. Kusma varsa yan yatış pozisyonuna mutlaka alınmalıdır. Hususi otomobillere üç ay sonunda kaç yılda bir muayene yaptırılması zorunludur? bir, iki, üç, dört. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı, iki yılda bir muayene yaptırılması zorunludur. Aşağıdakilerden hangisi sürüş yeteneğini etkileyen zihinsel süreçlerden biridir? Öfke, işitme, yaş, bedensel sakatlık. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır. Öfkeli insan yola adapte olamaz değil mi? Dikkati azalır. Öfke sürüş yeteneğini etkileyen zihinsel süreçlerden bir tanesidir. A şıkkı dedik, dokuzdayız. Işıklı trafik işaret cihazında kırmızı ile birlikte sarı ışığın yanması sürücüye neyi bildirir? Geri dönmesini, motoru durdurmasını, harekete hazırlanmasını, biraz sonra kırmızı ışığın yanacağını. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktı. Bak, yol trafiğe açılmak üzere, yani harekete hazırlanacaksın. Ceyhan dedik. Diğer sorumuzdayız. Aksine bir işaret bulunmadıkça yerleşim yeri dışındaki bölünmüş yollarda otomobiller için azami hız saatte kaç kilometredir? Arkadaşlar e, bundan bahsedeceğim. yüz otuz, yüz on, yüz doksan. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı yüz on olacaktır değil mi? Şimdi yerleşim yeri içerisinde elli idi. Yerleşim yeri dışında şehirler arası çift yönlü karayolunda doksandı. Bölünmüş yolda yüz ondu. Otoyolda yüz yirmi idi arkadaşlar. Birazdan bir soru daha çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybı olan bir hastanın solunum yolunu tıkayarak boğulmasına sebep olabilir? Çenenin kasılması, vücudun kasılması, dilin geriye kaçması ve baş çene pozisyonu verilmesi.
Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı olacak değil mi? Dilin geriye kaçması. Geldik on ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yakıt sarfiyatını artırır? Rolanti devrinin yüksek olması, fren hidroliğinin tamamlanması, soğutma suyuna antifriz katılması, lastik hava basınçlarının kontrol edilmesi. Uygun devirde kullanılmayan araç yakıt sarfiyatını artıracaktır. Doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır. Aracın farlarından biri sönük yanıyorsa sebebi hangisi olabilir? Akünün boşalması, akü kablo bağlantılarının gevşemesi, marş kablo bağlantılarının gevşemesi, far kablo bağlantılarının oksitlenmesi. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacak. Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi olacaktır. on dörtteyiz. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanması olan kazazedeye yapılması gereken ilk yardım uygulamalarından biri değildir diyor sana. Bilinç kontrolünün yapılması, yaşam bulgularının sık sık izlenmesi, dışarı çıkan organlarının içeri sokulmaya çalışılması, bilinci yerinde ise sırt üstü pozisyonda bacakları bükülmüş olarak yatırılması. Hangisi değildir? Biz her zaman ne diyoruz? Dışarı çıkan organlar içeri sokulmaz diyoruz değil mi? Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı. Motor yağ seviyesinin tavsiye edilenden az veya çok olması aşağıdakilerden hangisine neden olur? El frenin daha iyi tutmasına, motor parçalarının zarar görmesine, egzoz susturucusunun delinmesine, lastik hava basınçlarının düşmesine. Arkadaşlar doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Motor parçalarını yağ korur değil mi? Yağ sürtünme ile alakalıdır. Az ya da çok olması motor parçaların zarar görmesine neden olacaktır. Cevabımız Bursa şıkkı, motor parçalarının zarar görmesi. on altıdayız, uzun bir soru, dikkatli okuyalım. Verilen bilgi ilk yardımın temel uygulamalarından hangisiyle ilgilidir? Olay ya da kaza mümkün olduğu kadar hızlı bir şekilde telefon veya diğer kişiler aracılığıyla gerekli yardım kuruluşlarına haber verilmelidir. Türkiye'de ilk yardım gerektiren her durumda telefon iletişimleri yüz on iki acil telefon numarası üzerinden gerçekleştirilir. Hangisiyle ilgilidir diyor. Bildirme, koruma, kurtarma, tedavi etme. Telefon ile gerekli yardım kuruluşlarına haber verme diyor sana. Telefon iletişimiyle yüz on iki arama, yani bildirme ile ilgilidir arkadaşlar. Cevap A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerin hangisindeki arıza farların yanmamasına sebep olur? Bujilerdeki, distribütördeki, far anahtarındaki, endüksiyon bobinindeki.
Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı far anahtarındaki olacaktır. on sekizdeyiz. Ülkemizde uzun süreli tatil öncesi ve sonrasında trafik kazalarında artış gözlenir. Bu duruma aşağıdakilerden hangisi kesinlikle sebep olur? Yayaların otoyola çıkması, araç sayısının fazla olması, araçlardaki yolcu sayısının artması, sürücülerin aceleci ve dikkatsiz davranması. Arkadaşlar doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Bak sana diyor ki kesinlikle diyor. Yani, e, dolaylı değil, sana doğrudan bir soru soruyor. Kaza sebebini soruyor. Acelecilik ve dikkatsizlik kesinlikle kazalardaki artışın sebebidir Denizli şıkkı. on dokuzdayız. Şekildeki trafik işareti neyi bildirir? Yolun iki şeride ayrıldığını, döner kavşak yaklaşımını, ileri ve sağ mecburi yönü dikkatli ve yavaş seyredilmesi gerektiğini. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı, ileri ve sağ mecburi yönü. Bakın bu, bu, bu kolay bir soru değil mi? Şekildeki trafik tanzimi işaretine göre hangi numaralı araçlar geçme yasağına uymamıştır? Yalnız üç, bir ve iki, iki ve üç, iki, üç ve dört. Arkadaşlar oradaki levha kamyonlar için geçme yasağı anlamındadır. Yani, e, üç numaralı kamyon uymamış değil mi? Ne diyoruz? A şıkkı yalnız üç diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi araç sahiplik belgesidir? Sürücü belgesi, araç imalat belgesi, araç tescil belgesi, servis bakım belgesi. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı araç tescil belgesi, araç sahiplik belgesidir arkadaşlar. Diğerindeyiz. Önündeki aracı güvenli ve yeterli mesafeden izlemeyen sürücü için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenir? Çok dikkatli olduğu, çok tecrübeli olduğu, trafik kuralına uymadı, yolun yapısına bağlı olarak hareket etti. Bak hangisi kesinlikle söylenir diyor sana. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı olacaktır. Sürücü öndeki aracı e, güvenli mesafeden izlemiyor. Yani trafik kurallarına uymuyor. Öndeki e, ani fren yapsa küt diye vuracak. Kazaya neden olacak, haberi yok. Ne diyoruz? Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı diyoruz. Aşağıdaki yer işaretlemelerinden hangisi bölünmüş yol başlangıcı anlamındadır? Bunları tek tek size söyleyeceğim. Doğru olan cevabımız Bursa şıkkı olacaktır. Bak dikkat edersen zaten böyle ortadan bölmüş yolu değil mi? Şimdi diğerlerini hatırla. A şıkkı yavaşlama uyarı çizgisi. Ceyhan taralı alana girilmez. Denizli'de yol üzerine çizilen yol ver levhası olacaktır. Aksine bir işaret bulunmadıkça otoyolda otobüsler için azami hız saatte kaç kilometredir? yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz.
Arkadaşlar doğru olan cevabımız A şıkkı yüz olacaktır. Şimdi beni bir dikkatle dinle. Ee, otobüs yerleşim yeri içerisinde elli, e, şehirler arası çift yönlü karayolunda seksendi, bölünmüş yolda doksandı, otoyolda yüzdü. Diğer sorumuzdayız. G sınıfı sürücü belgesine sahip olanlar aşağıdaki araçlardan hangisini kullanabilir? Motosiklet, otobüs, çekici, iş makinesi. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı iş makinesi olacaktı. Bak G sınıfı iş makinesi yaş on sekizdi. Kapsamı da M sınıfı yani motorlu bisiklet e, olacaktı. Süresi de on yılda arkadaşlar, bir dipnot olsun. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Öndeki taşıta geçmenin yasak olduğunu, hız sınırlaması sonunu, geçme yasağı sonunu, park yasağını. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı geçme yasağı sonunu bize bildirir. Seyir halindeki taşıtların yukarıda verilen faktörlerle durdurulmasına ne ad verilir? Kırmızı ışık yanması, yolun trafiğe kapanması, yetkililerin dur işareti vermesi, durma, park etme, duraklama, trafikten men. Arkadaşlar doğru olan cevabımız A şıkkı durma olacaktır. Bak sana ne diyor? Soruyu dikkatli okursan cevabı bulabilirsin aslında. Kırmızı ışık yanınca durursun değil mi? Yol trafiğe kapanınca durursun. Yetkililer dur deyince durursun. <laughs> Doğru olan cevabımız A şıkkı durma olacaktır. Bir görsel soru şekilde soru işaretiyle gösterilen ve aracın hızı ile torkunu ayarlayan aktarma organı hangisidir? Volan, diferansiyel, aks, vites kutusu. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı vites kutusu olacaktır. Hadi bakalım yirmi dokuzuncu sorumuzdayız. Ee, bilinci açık, kulağından kan gelen, göz çevresinde ve kulak arkasında morlukları olan kazazedeye. Olay yerinde herhangi bir tehlike söz konusu değilse aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisi yapılmalıdır? Ayakları kırk beş santim yükseltilmeli, başı otuz santim aşağıya indirilmeli, hareket etmemesi sağlanmalı, kulağı temiz bir bezle tıkanmalı. Arkadaşlar doğru olan cevabımız hareket etmemesi e, sağlanmalıdır. Bak gözün önüne getir şöyle. Bilinç açık ama kulakta kanama var. Göz çevresinde ve kulağının arkasında morluk var. Yaralıyı hareket ettirmeden sevkini sağlayacaksın. Cevap Ceyhan şıkkı olacaktır. Şekle göre sola dönüş yapmak isteyen bir numaralı araç sürücüsü ne yapmalıdır diyor. iki numaralı araca yol vermelidir. Hızını artırarak dönüşünü yapmalıdır. iki numaralı aracın durmasını beklemelidir. iki numaralı aracı ikaz ederek durdurmalıdır.
Arkadaşlar doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsan şunu bil. Gerçek hayatta trafikte de ihtiyacın yarayacak. Ee, orada herhangi bir trafik uyarı ışığı, levhası vesaire yok değil mi? Evet, yok. Düz giden araçlar dönecek olan araçlara göre öncelik hakkına sahiplerdi. Bunu hatırladıysan cevabı buldun, A şıkkı olacaktır. Diğerindeyiz. Köprücük kemik kırıkları tespitinde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Üçgen sargı, tel atel, tahta atel, ince rulo sargı. Doğru olan cevabımız A şıkkı, üçgen sargı kullanılır. otuz ikinci sorumuzdayız. Şekildeki baş çene pozisyonunun aşağıdaki durumların hangisine verilmesi sakıncalıdır diyor. Bak, sakıncalı, tamam mı? Solunum güçlüğü olanlarda, boyun omurlarında hasar olanlarda, kanama ve kusmuk nedeniyle oluşan tıkanıklıklarda, dilin geriye kaçıp hava yolunu tıkadığı durumlarda. Hangisi sakıncalı? Bursa şıkkı, boyun omurlarında hasar olanlar. Yani boynunda bir hasar var, bir sıkıntı var. Sen şu an görseldeki gibi boynunu başını böyle geriye doğru atamazsın. Çok sakıncalı. Bursa şıkkı. Diğerindeyiz. Seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda hangisi yapılır? Motorun devri artırılır, açık camlar varsa kapatılır, önemsenmez yola devam edilir, trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır. Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı. Trafik kurallarına uyacaksın, duracaksın, kontağını kapatacaksın. Araçtan anormal sesler geliyor değil mi? Bir dur bak yani, zahmet olmazsa. Denizli şıkkı. Aksine bir işaret yoksa aşağıdaki taşıtlardan hangisinin yerleşim yeri dışındaki karayollarında azami hız sınırı diğerlerine göre daha fazladır? Otomobil, otobüs, motosiklet, kamyon. Hangisiydi arkadaşlar? Biraz önce söylemiştim, tekrar etmiştim. A şıkkı otomobil daha fazladır. Görsel bir soru. Şekildeki trafik tanzimi işareti kamyona hangi anlamda gabari sınırlaması getirmekte? Yükseklik, uzunluk, genişlik, ağırlık. Arkadaşlar doğru olan cevabımız A şıkkı olacaktır. Yükseklik gabarisidir oradaki levha. Ee, yani yüksekliği üç elli metreden fazla olan taşıt giremez. Ee, bize gabari yükseklik sınırlamasını bildirecektir. A şıkkı dedik, diğerindeyiz. Çocuklarda temel yaşam desteği uygulamasıyla ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevrası ile kontrol edilir. Kalp masajı uygulamasının hızı dakikada elli bası olacak şekilde ayarlanır. Göğüs kemiğine yandan bakıldığında göğüs yüksekliğinin bir bölü ikisi kadar kalp basısı uygulanır. Kalp basısı uygulamak için göğüs kemiğinin alt ve üst ucu tespit edilerek alt yarısına bir elin topuğu yerleştirilir.
Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacaktır arkadaşlarım. Diğer sorumuza geçiyoruz. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel göstergesi bulunan parçaya ne adı verilir? Yağdanlık, yağ filtresi, yağ çubuğu, yağ pompası. Doğru olan cevabımız C H şıkkı yağ çubuğudur değil mi? Yağ seviyesini kontrol ederiz biz yağ çubuğuyla. otuz sekizdeyiz. Araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem hangisidir? Marş sistemi, yağlama sistemi, yakıt sistemi, ateşleme sistemi. Hangisiydi arkadaşlar? İlk hareketi veren A şıkkıydı değil mi? Marş sistemi olacaktır. Hadi bakalım, az kaldı, merak etmeyin. Sürücüler için dönüşlerde aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? Niyetinin dönüş lambasıyla önceden bildirmek, işaret verdiği anda aniden şerit değiştirmek, dönmeye başladıktan sonra işaret vermek, arkadan gelen araçlara yol vermek. Doğru olan cevabımız A şıkkı, niyetini dönüş lambasıyla önceden bildirmek olacaktı değil mi arkadaşlar? Önceden bir sinyalini yakacaksın. Geldik kırka. Aşağıdaki özelliklerden hangisi ilk yardımcıda mutlaka bulunmalıdır? İyi bir sürücü olmak, trafik görevlisi olmak, sağlık personeli olmak, sakin ve tedbirli olmak. Arkadaşlar doğru olan cevabımız Denizli şıkkı, sakin ve tedbirli olmak ilk yardımcıda mutlaka bulunması gerekir değil mi? Sen ilk yardımcısın. Aracın elektrik sisteminde bulunan sigortalardan biri yanmış ise yerine takılacak olan yeni sigortanın amper değeri eskisine göre nasıl olmalıdır? Aynı, daha büyük, daha küçük önemli değildir. Ne diyeceğiz? Önemli değildir mi diyeceğiz? Hayır, aynı, aynı diyeceğiz. A şıkkı olacaktır. kırk ikideyiz. Şekildeki trafik görevlisinin yapmış olduğu işaretin sürücüler için anlamı nedir? Dur, hızlan, yavaşla, sağ yanaş. Doğru olan cevabımız Ceyhan şıkkı yavaşla olacaktır. Bu videonun altında aşağıda ilk yoruma sabitledim. E, trafik görevlisinin bu hareketleriyle alakalı sorular, hem de en çok çıkanlar, onları yayınladım. Hem de tek tek anlattım arkadaşlar. O videoyu mutlaka izleyin, öğrenmiş olursunuz. E, kırk üçteyiz. Bunları da açıklayalım. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması şarj sisteminin çalışmadığını gösterir. Dikkatli bakalım.
Doğru olan cevabımız Denizli şıkkı olacaktır. Peki A şıkkı neydi? Fren balata uyarısı. Bursa şıkkı el freni çekili veya hidrolik seviye düşük. Ceyhan yağ ikaz lambası olacaktır. Yine bu videonun altında bu tarz sorulara da ulaşabilirsiniz. Geldik son sorumuza. Hadi bakalım, bitti, gözünüz aydın. Yukarıda verilen belirtilerin bir kazazedede görülmesi hangi durumda olur? Bulantı ve kusması olması, burun ve kulaktan kan gelmesi, göz bebeklerinin farklı büyüklükte olması. Şıklar baş yaralanması, akciğer delinmesi, dalak yırtılması, kalp spazmı. Doğru olan cevabımız A şıkkı baş yaralanması olacaktır. Arkadaşlar kırk dört tane soru çözdük. Kanalımızdaki o değerli soruları da geriye doğru olabildiğince çok çözmeye çalışın ve sınav tarihinize kadar yayınlayacağım soruları kaçırmayın. Eğer ki bu video size bir şey kattıysa, yani bir şeyler öğretebildiyse sizlere, beğen butonuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hadi Allah'a emanet olun.